Merhaba sevgili hanımlar. Bugün sizlere elimden geldiğince kıyafet kesesi dikimini anlatacağım. Hem kız bebek için hem erkek bebek için aynı anda dikmek istedim. Elimde olan kumaşları değerlendirmek için bu iki kumaşı tercih ettim. Mavi olan kumaşın ölçüleri eni otuz santim, boyu yetmiş altı santim. Pembe olan kumaşın ölçüleri eni otuz bir santim, boyu yetmiş sekiz santim. Masanın üzerinde serili olan beyaz kumaş astar için kullanacağım kumaş. Kıyafet kesesi için kullanacağım kumaşın düz tarafını astara doğru yatırıyorum. Aynı şekilde mavi kumaşımın düz tarafını da astara bakacak şekilde kumaşa yatırıyorum. İki kumaşımı da astara iğneliyorum. İki kumaşın da iki ağız tarafından makinede dikeceğim şimdi. İki kumaşın da ağız taraflarından diktim bu şekilde. Desenli kumaşımı ortasından tutarak çekiyorum. Bu şekilde. Astar kumaşı birbirine bakacak şekilde ve desenli kumaş birbirine bakacak şekilde düzeltiyorum. Ağız kısmındaki dikiş yerlerini hizalayarak iğneliyorum. Birbirine denk gelecek şekilde ağız kısımlarından iğneliyorum.
İğnelediğim yerlerden dikiyorum. Keseyi çevirmek için astar tarafında istediğiniz yerden on beş yirmi santimlik bir boşluk bırakıyoruz. Ben bu gösterdiğim yerde boşluk bırakıyorum. Sonra dikmeye devam ediyorum. Kıyafet kesesi ip büzgülü olduğu için büzgüyü yapacağımız yeri de işaret alıyorum. Desenli kumaşın ağız dikiş kısmından üç santim ve dört buçuk santim işaretliyorum. Aynı şekilde diğer taraftan da üç santim ve dört buçuk santim işaretliyorum. İşaret aldığım üç santim ve dört buçuk santimin arasında kalan bir buçuk santimlik kısmı dikmiyorum. Bu gösterdiğim kısmı dikmiyorum. Orayı atlatıyorum. İki tarafta da aynı şekilde aradaki boşluğu dikmeyeceğim. Aynı işlemi mavi kumaş için de yapıyorum. Desenli kumaşı ortasından tutuyorum ve çekiyorum. Böyle yaptığım zaman astar astara bakıyor. Desenli kumaş da desenli kumaşla alt alta geliyor. Yine diğerinde yaptığımız gibi ağız dikişlerini birbirine denk gelecek şekilde düzeltip iğneliyorum. Bu kıyafet kesesi de ağzı ip büzgülü. O yüzden bunun da ip büzgüsü yapacağım yerlerin işaretini alıyorum. Ağız kısmındaki dikişten itibaren üç santim ve dört buçuk santim işaretliyorum. İşaret aldığım üç santime kadar dikiyorum. Aradaki boşluğu bırakıyorum. Daha sonra tekrar dikmeye devam ediyorum. Aynı şekilde diğer taraftaki aradaki boşluğu da bir buçuk santimlik boşluğu da dikmiyorum, atlıyorum.
Dikiş dikerken benim bazı takıntılarım var. Diktiğim her ürüne mutlaka zikzak da çekiyorum. Zikzak çekmezsem nedense içim rahat etmiyor. Boşluk bıraktığımız yerden kesemizi çeviriyoruz. Bu kısmı da dikmedik. Dikişi atlattırdık. Buradan birazdan ip geçireceğiz. Keseyi çevirmek için astarda boşluk bıraktığımız yeri iğneliyoruz. Makine dikişi geçeceğiz buraya. Büzgü yapacağımız yeri dikmek için yine kesenin ağız kısmından üç santim ve dört buçuk santim işaretliyorum. Daha sonra da cetvelle çiziyorum. Cetvelle çizdiğim yerlerden dikiş geçeceğim.
Kesenin hem ağız kısmından hem de cetvelle çizdiğim yerlerinden dikiş geçeceğim. Kesenin ağzına geçireceğim kurdelenin ucuna koymak için boncuklarımı seçiyorum. Bir buçuk santimlik boşluklar bırakmıştık. O boşluklardan kurdelemizi geçiriyoruz.
İki kesenin de kurdelelerini geçirdim ve ütüledim. İki taraftan çektiğimiz zaman bu şekilde ağzı büzülüyor keselerin.